Sabah gıcırtıyla açılır kapı. Akşam suskun kapanır. Tahtalar zift kokar, alınlar toprak. Meşe odunları çıtırdarken sobada içim üşür, yalnızlığım artar. Mevsim şeridine bakarım, hayatım şerit olur akar. Pencereye kuşlar konar, ellerimle silerim buğuları. Göz göze gelirim kuşlarla, ömrün beyhude geçti derler. Beyhude değil, vallahi değil. On altı yürek, on altı çift göz. Sabah bana bakar, akşam bana. Susarsam boyunları bükülür. Coşarsam menekşeler açar yanaklarında. Kızarsam alınlarını saklar çocuklarım. Hangi dağ yücedir benden? Hangi deniz derindir hislerimden? Ben bir köy öğretmeniyim. Soğuk lojman duvarlarında avuçlarım kanar, pencereler ıssızlaşınca. Yalnızlığıma sokulur, ısınırım. Bir Türkiye haritası çizerim rüyalarımda. Her köşesinde bir yürek atar. Karanlıkta bulutlar hırçınlaşır. Uzakta yalnızlığım parçalanır.